Gitme, yanımda kal. Gözlerimden ayırma sakın gözlerini. Yokluğuna alıştırmadan beni. Gitme, yanımda kal. Göçmen kuşlarla bir tutma kendini. Yokluğuna alıştırmadan beni ya gitme. Hiç gitme, terk etme beni. Yorgunum, çekemem hasretini. İstersen al sevinçlerimi, sakın gitme, ah gitme.
Yarım kalan bir hikayeyiz artık seninle. Ayrı yollara yürüyoruz. Hayat bu. Serseri bir rüzgar gibi estin sen şimdi uzaklara. Ben göğsümde solgun bir gülle yaşarım yıllarca. Yaşamaksa bu.
Yanımda kal,
Ayrı akşamlara yatıp, ayrı sabahlara uyanırız bundan sonra.
garlarda yankılanmasın
Hataları aşk sanıp, başka tenlerde avunuruz boşuna.
raylarda hıçkırığımı.
Ve gizli gizli yaralanırız. Şunu bil ki daima, ben en güzel yeri hatırana saklarım.
Yanımda kal,
Talan olmuş gönül bahçemde. Saçlarımda tel tel hüzünlerle, gözlerimde azalan güneşlerle, ben hep seni beklerim bu şehirde, bir gün dönersin diye.
garlarda yankılan ayrılığımı, raylarda düğümlensin hıçkırığımız.
Kendine iyi bak sevgili, kendine iyi bak sevgili.
Yanımda kal, yalvarıyor senin için söylediğim şarkılar. İsyan ediyor bak bütün anılar. Gitme, hiç gitme, terk etme beni. Yorgunum, çekemem hasretini. İstersen al sevinçlerimi, sakın gitme, ah gitme.
Hiç gitme, terk etme beni. Yorgunum, çekemem hasretini. İstersen al sevinçlerimi, sakın gitme. Ah, gitme.